Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, yepyeni bir tuzak videosuna karşınızdayım. Artık kış iyicene kendini hissettirmeye başladı arkadaşlar. Bundan sonra e, bu tarz tuzaklar yapıp e, ilerleyen zamanlarda da bunların gene, denemesini yapacağım arkadaşlar. Şimdi e, benim bildiğim bu tuzakları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle böyle bir tuzak biliyorum. Bu tuzak yaygın olarak biliniyor. Bilmiyorum siz biliyor musunuz? E, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar zaten videonun başında izlediğiniz gibi şöyle bir parça yapmamız gerekiyor. Bu parçada arkadaşlar şöyle bir çıkıntı olması gerekiyor. E, zaten rastlarsınız. Dal parçası bu böyle. Sonra bunu burasını kesiyoruz. Bunun burası dümdüz olacak arkadaşlar. Pürüzsüz. Düz, düz bir şekilde olacak. Bu kısımda e, yere çakmak için kullanıyoruz. Bir kere böyle bir parçamız olacak. Sonra arkadaşlar şöyle bir parçamız olacak. E, bir parçanın bir tanesi biraz uzun, diğeri biraz kısa. Ve kısa olan parçanın burası düz olacak arkadaşlar. Ondan sonra Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir kapağa ihtiyacımız var. Ben böyle bir kapak buldum. Bu arı peteğinin e, üstünde konan kapaklardan siz başka kapakta kullanabilirsiniz. Mesela e, bu plastik kasaları da kullanabilirsiniz ama üstüne biraz ağırlık koymanız gerekiyor.
Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir parçamız olacak. Uzun bir dal parçası. Bunları siz yine kendi kapanınıza göre ayarlarsınız. Mesela benim kapanım uzun olduğu için ben böyle uzun bir dal kullandım. Şimdi arkadaşlar kuruluşuna geldiğimiz zaman kuruluşu gayet basit. Öncelikle arkadaşlar bunu böyle bir yere dikiyorsunuz. Bu kısım, şu kısım arkadaşlar kapanın arkasına bakacak. Kapanın kapanmasına engel olmayacak arkadaşlar. Ve bunu biraz çakıyoruz. Çaktıktan sonra bu kısa kısım arkadaşlar. Kısa kısmı e, bakın e, şu kısımlarda biraz boşluk olmasına dikkat edin. Bu kısım önemli. Bunun arkasında da şöyle boşluk olmasına dikkat edin. Şimdi bunu alıyoruz. Şu kısım e, şu kısma bakacak. Düz kısım düz kısma bakacak arkadaşlar. Kapağımızı kaldırıyoruz ve bunu bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Arkadaşlar şu kısımda mesafe olmasına dikkat edin. Çünkü kapağımız kapandığı zaman ağaca değmesini istemeyiz. Yani kapağımız, kapanımız açık kalır. Özellikle buraya dikkat edin. Yani burada olduğunca mesafe bırakmaya çalışın. Sonra bu ipi böyle buradan bir şeye doluyoruz arkadaşlar. Bir şeye doluyoruz. Doladıktan sonra bunu böyle bıraktığımız zaman burada durması gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar çubuğumuza geldik. Şimdi kameranın açısını değiştirelim. Bakın şu anda burası şöyle gözüküyor. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunun şu kısmına üstüne, üstüne ortasına veya ucuna bir yem koyacağız. Bu ceviz olabilir, e, meyve olabilir. Özellikle ceviz koymanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü ceviz en etkili. Hiçbir kuş hayır demez arkadaşlar. Hiçbir hayvan cevize hayır demez. Ceviz gördüğünüz zaman atlar tuzağa yani. Şu kısma yem koyacağız. Yani cevizimizi koyacağız ama sağlam bir şekilde sabitlememiz lazım. Çünkü bu dal e, kımıldadığı zaman veya üstüne ağırlık bindiği zaman tuzağımız çalışacak. Şimdi göreceksiniz zaten. Şöyle biraz daha açıyı genişleteyim. Bunu aldık arkadaşlar. Şimdi şu kısımla bunun arasına bunu yerleştiriyorum.
Bakın şu şekilde. Şu anda bizim burası tetik mekanizması oldu arkadaşlar. Yani bu dal aşağı düştüğü zaman bu serbest kalacak. Bu serbest kaldığı zaman arkadaşlar bu üstteki çubuk serbest kalacak ve kapan aşağı düşecek. Aynen şu şekilde. Geldi hayvanımız. Burada yemimiz var. Bunların denemesi de gelecek. Denemesini yapacağım. Şimdi tuzağın nasıl yapıldığını gösteriyorum size. Hayvan gelecek gelecek. Burada yem var. Tam şu kısımda. Bu yemin üstüne e, başlayacak o yemi yemeye, yemi, yemeye başladığı zaman buna ağırlık uygulayacak ve kapanımız kapanacak. Arkadaşlar anlamadığınız bir kısım varsa hemen yorumlar kısmına yazıp size detaylı bir şekilde orada izah edebilirim. Bu tuzağın da denemesi gelecek. E, çünkü bu e, aynı zamanda öldürebilen bir tuzak ama bunu mesela kapağı ters koyduğunuz zaman şöyle hani böyle altı boşluklu değil de boşluk böyle koyarsanız öldüren bir tuzak oluyor. Böyle çevirirseniz canlı bir şekilde de yakalayabiliyorsunuz. Arkadaşlar e, içerik bu kadar, videom bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi e, sizlerle bildiğim tuzakları paylaşıyorum. Bir dahaki e, içeriklerde de bunların denemesi gelecek inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.